Herkese selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber zaten başlıkta da gördüğünüz gibi iPad Pro M2 çıktı iPad Pro ile M1 çıktı iPad Air 5'in karşılaştırma videosunu çekiyoruz. Hem kasa kalitesi hem ekran hertz değerleri hem de performans testine bakacağız. Performans testinde benim bile çok şaşırdığım bir sonuç ortaya çıktı arkadaşlar. Hani M1 ile M2 arasında tabii ki de bir performans farkı bekliyordum ama bu kadar beklemiyordum arkadaşlar. İki katından daha fazla bir sonuç ortaya çıktı. Birazdan siz de göreceksiniz. Videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza kaçar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoya like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmazsanız 10 numara olur. Şimdi gelin lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Evet, elimdeki iPad Air 5, masadaki ise iPad Pro. İkisinin de tasarımı zaten çok güzel. İkisinin de yanları düz fırçalanmış metal. Ama iPad Air 5'in arka kısmına bastırdığımda şu şekilde bir ses duydum. Sizin de duyduğunuz gibi tam bastırdığım kısma bastırdığımızda iPad Air 4'te ve 5'te, hani sadece benimkinde olan bir şey de değil. Ben gidip mağazalarda bizzat denediğimde de aynı şeyi gördüm. Bu şekilde bir ses çıkıyor. Herhalde o arka tarafında ufak bir boşluk var. O da bu şekilde bir ses yapıyor. Elde de böyle orası boşmuş gibi bir hissiyat veriyor. Ama iPad Pro'da böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. iPad Pro'da da aynı kısma bastırdığımızda daha sert bir yapı görüyoruz. iPad Pro'nun içi bir tık daha böyle dolu dolu hissettiriyor. Şimdi geldik videonun başında söylediğim ve benim de çok şaşırdığım performans testi farkına, performans farkı testine artık her neyse. İkisinde de aynı videoyu 2 dakika 35 saniyelik videoyu 4K 60 FPS bir şekilde hiç oynamadan render almaya bastım ve hatta 5x hızlandırdım arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi sol tarafta iPad Pro M2, sağ tarafta iPad Air m1. Aradaki farka bakın. Hani uçurum. iPad Pro şu anda bitirmek üzere. Hatta bitirdi. 1,5 dakikada bitirdi iPad Pro M2. iPad Air hala ilerleyemiyor. Hatta 10x hızlandırdım. Benim de canım bayağı sıkıldı, gittim. iPad Pro'da sarı sitede falan araba baktım. Tüm erkeklerin hayali alamayacağı arabalara bakmaktır. Her neyse 3 dakika 18 saniyede de iPad Air 5 bitirdi. Hani arada iki katından daha fazla bir fark var. Ben de şok oldum. 120 Hz ve 60 Hz ekran farkı nedir? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Videoda çok çok belli olmadı bu arada. Ağır çekim aldım. Sol taraftaki iPad Pro M2 120 Hz ekranı var. Genelde iPad Pro'larda 120 Hz yenileme olur. Gördüğünüz gibi hani bu şekilde akıp gidiyor. iPad Air 5 ise biraz daha kasarak ilerliyor. Bunu gerçek gözle daha rahat görebiliyorsunuz. Hani iPad Pro M2'de gezinirken iPad Air 5'e geçince ekran size kasıyormuş gibi geliyor. Arada gerçekten büyük bir fark var. Normal kullanımdan bile bahsediyorum. Normal menüde gezerkenden bile bahsediyorum. Oldu ki bir sitede falan gezerken bayağı gözle görülür fark var. Videoda çok çok belli olmadı ama gerçekten daha büyük fark var.
Son farkımız arkadaşlar Touch ID ve Face ID. Yüz tanıma sistemi çok daha hızlı çalışırken Touch ID biraz daha yavaş çalışıyor. Parmağınızı okuduktan sonra tekrardan basıp tutmanız gerekiyor ki ekranı açsın. Bu da zaman kaybı.
Videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve fikirlerinizi, düşüncelerinizi de yorum olarak belirtirseniz 10 numara olur. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın. Bay bay.